Haydi sen de benimle gel, zaferlere koşalım, benimle ol benimle.
İyi günler Benim Koleji ailesi. Robotik derslerine hoş geldiniz. Bugün Scratch ikinin kurulumunu anlatacağız. Bunun için Google Chrome'u açıyoruz. Google Chrome'u açtıktan sonra adres çubuğuna Scratch indir yazıp Enter'a basıyoruz. Daha sonrasında çıkan ilk sayfaya tıklıyorum. İlk sayfaya tıkladığımda şu anda Scratch'in üç versiyonunu indirebileceğimizi bize söylüyor. Fakat biz iki versiyonu şu anda kurulumunu göstereceğimiz için aşağı tarafa iniyorum ve eski sürümler bölümünden Scratch ikiye tıklıyorum. Tıkladığımda Scratch ikinin ekranı gelecektir karşımıza. Scratch çevrim dışı düzenleyicisi şeklinde yazan kısımda biz bunu indirebiliriz. macOS ve Windows için indirebileceğimizi söylüyor. Ben şu anda Windows kullandığım için Windows için indireceğim. Buradaki indire basmam gerekiyor. İndire bastığımda bakın burada inmeye başlayacaktır. Birazdan indirme işlemimiz tamamlanacak. İndirme işlemi tamamlandıktan sonra buradaki oka tıklayıp klasörde göster diyeceğiz ve nereye indiğini göreceğiz. Şu anda indirilenler klasörüne inmiş. İndirilenler klasöründe ben bunu çalıştırmak için gelip Scratch'in üzerine çift tıklıyorum ve çıkan uyarıya çalıştır diyorum. Şu anda Scratch'in dosyalarını çıkarıyor ve biraz sonra yükleme ekranımız karşımıza çıkacaktır. Şu anda indirilen, indirilenlerle herhangi bir işlemim kalmadığı için onu küçültmek için buraya tıklıyorum ve simge şekline küçültüyorum. Yine Google Chrome'a da ihtiyacım olmadığı için simge birimi şekline küçültüyorum. Evet, şu anda biraz beklediğimde Scratch sayfası karşıma gelecektir. Evet, şu anda Scratch sayfası karşıma geldi ve diyor ki Adobe Air'e yüklemeniz gerekiyor. Masa üstüne kısa yol oluşturmak istiyor musunuz? Ve yükledikten sonra uygulamayı otomatikman başlatmak istiyor musunuz? Bunların hepsine de evet dediğimiz için otomatikman program başlayacak ve masa üstüne de kısa yol oluşturacak. Nereye yüklediğini de burada bize söylüyor. Hemen devam et diyoruz ve şu anda yükleme işlemine başladık. İlk başta Adobe Air'in sözleşmesini kabul ediyor musunuz diye soruyor. Kabul ediyorum diyorum ve şu anda uygulamamız yüklemeye başladı. Evet, şu anda bitmek üzere uygulamamızın yüklenmesi. Çok az bir şey kaldı. Şu anda bitti ve otomatikman kendisini açacaktır. Çünkü biz ilk başta o tiki işaretledik. Şimdi bunu tam ekran yapmak için bu kısma tıklıyorum. Diyor ki şu anda herhangi bir öğrenmek için bir bölüme girmek istiyor musunuz? Hayır diyorum. Ve karşımıza şu anda Scratch geldi. Fakat Scratch gel geldiğinde şu anda dili İngilizce. Biz bunu Türkçe yapmak için ne yapacağız derseniz eğer şuradaki dünya işaretine tıklayacağız ve dünya işaretinden gelip Türkçeyi seçeceğiz. Birçok dil var. Buradan Türkçeyi bulup seçmemiz gerekiyor.
Evet, Türkçeyi buldum. Şu anda seçtim ve bütün kodlarım şu anda Türkçe oldu. mBlock üçten görünüm olarak hiçbir farkı yok dikkat ederseniz. Sadece mBlock üçte ne vardı? Burada robotlar varken bunda ise özel taşlar var ve özel taş oluşturmak için bir bölüm var. Peki şu anda mBlock üçte yaptığımız bir uygulamayı direkt bunda yapabilir miyiz? Bir deneyelim. Bu kedimizi ilk başta hareket ettirelim. Her zaman yaptığımız gibi hemen bu arkadaşımızı buraya koyuyoruz. mBlock üçte ben yeni bir kukla seçmek için ne yapıyordum? Buradan gelip yeni kukla kütüphanesinden seçebilir ya da kendim yeni bir kukla çizebilirdim ya da bilgisayarımdan bir kukla yükleyebilirdim ya da ben şu anda kendi kameramı açıp kendi resmimi çekip ondan sonra onu kukla olarak koyabilirdim. Ben şimdi kedimizin yanına yeni bir kukla eklemek için kukla kütüphanesini açıyorum ve karşımıza çıkan kuklalardan herhangi birisini ekleyeyim. Şu arkadaşımızı ekleyelim ve bu arkadaşımızı ekleyelim. Şu arkadaşımızın dört kılığı varmış, bu arkadaşımızın da iki. dört kılığı olan arkadaşımızı da şu anda seçtim ve tamam diyorum. Şu anda bu arkadaşımızı da ekledim. Bunların ikisinin de yürümesini istiyorum. Ne yapacağım? İlk başta kedimizi yürütmek için şunu yapacağım. İlk başta diyeceğim ki şu bayrağa tıklanınca çalışmasını istiyorum. Bunun için olaylar sekmesine gelip tıklanıncayı alıyorum. Tıklanınca ne yapacağım diyor ben. Diyorum ki sen sürekli yürüyeceksin. O zaman ben sürekli tekrarlamam lazım diyorum. Kontrole gelip sürekli tekrarlayı alıyorum. Sürekli neyi tekrarlayacağını sorduğunda bize hareket bölümüne gelip buradan on adım gitmeyi sürekli olarak tekrarlamasını istiyorum. Hemen kedimize tıklayalım bakalım. Şu anda sürekli olarak tekrarladı ama kenara geldiyken, geldiyken durdu. Ne yapacağız biz peki? Gelip kenara geldiysen seki koyacağız. Bir, bir bakalım. Şu anda bu arkadaşımız kafa üstü gidiyor. Bunu düzeltmek için burada kuklanın şekli sağa ve sola dönsünü eklememiz gerekiyor. Yeniden başlatalım. Bakalım düz gidecek mi? Evet, gerçekten düz gidiyor. Evet, peki her kuklanın kendine göre elbiseleri yani kılıkları olduğunu söylemiştim. Burada dizilerden kod yazabiliyoruz. Kılıklardan ise kılıklarına bakabiliyoruz değil mi? Şu anda kedinin kılıklarına baktığımda iki tane kılığının olduğunu görüyorum. O zaman ben bu kılıkları kullanarak yürümesini sağlayabilirim. Bunun için görünüme geliyorum ve diyorum ki sonraki kılık. Hemen bakalım şimdi nasıl olacak. Evet, şu anda koşar adımla gidiyor. Çok hızlı gittiği için ben burada kontrole geleceğim ve bir saniye koyacağım. Bir saniye çok fazla olduğu için bir saniyenin onda biri olan sıfır nokta biri buraya koyduğumda bakalım nasıl olacak. Evet, gerçekten yürüyor gibi oldu kedimiz. Peki diğer arkadaşımız aynı şekilde yürüyebilir mi? Diğer kuklamızı da yürütmek için aynı şekilde durduruyorum. Bu kodları diğer arkadaşımıza da direkt entegre etmek istersek eğer bunu alıyorum, mouse'umu tam üzerine getirdiğimde bu kodların hepsi Bu kuklamızda da olacak. Hemen deneyelim. İki kuklamız da aynı şekilde hareket edecek mi? Evet, gerçekten iki kuklamız da şu anda hareket ediyor. Fakat bir terslik var. Tamamen beyaz boş bir sahnede hareket ediyorlar. Bir sahne seçmek istersek eğer buradaki sahne bölümünden şuradan dekoru değiştir deriz. Dekor kütüphanesinden herhangi birisini seçebiliriz. Ben yürüyecek bir alan aradığım için şöyle bir bakıyorum. Nerede yürüyebilirler diye. Nerede yürüyebilirler? Şurada bir yol gördüm. Bu yolu seçip tamam diyorum. Şimdi artık bir bakalım. Gerçekten yolda yürüyorlar ve herhangi bir sıkıntı yok. Peki kendi sahnemizi yani dekorumuzu çizebilir miydik? Tabii ki şu kısımdan çizebilirdik ya da bilgisayarımızdan dekor yükleyebilirdik ya da kendi çektiğimiz resmi koyabilirdik. Evet, Scratch iki de aynı şekilde en büyük üçe çok benzediğini şu anda gördük ve iki tane şu anda kuklamızı hareket ettirdik. Son olarak işlemi kaydetmek için buradan dosyaya geliyorum ve buradan kaydet diyorum. Nereye kaydedeceğini bilmediği için projeyi kaydet değil de farklı kaydet şeklinde açıldı. Ben burada masaüstünü seçiyorum ve şunu diyorum: Scratch iki ilk uygulama. Daha sonrasında kaydet dediğimde bunu kaydedecektir. Masa üstüne kaydettiğime göre artık ben bu programdan çıkabilirim. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın.
Benimle meşale, çağdaş geleceğe benimle el ele.